Aygüey.
Hi.
Kırarım kemiğinizi.
Bunlar da Türk.
It's
Hay hay.
short.
Bir bir. Arak short.
Short. Mid.
Bir tane B var. Short gelecek.
Kill mid to be guys.
Uzun da geldi.
Dur dur. O ne lan? Ona tekte vursaydım belki iki tane daha alırdım ha. Ben birini şoklayayım.
Oho, sen oradan oraya çıkacaksın da. Amına koyayım, ben de çıkamadım lan.
Long.
No B, no B, it's A.
Long.
One dark.
Long, long.
Short, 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 short. Nice.
Ya siktir git.
Çekil bura, bura çek.
Al amına koyayım.
Low, bir tane daha low.
Nereye sıktım amına? Adam gitti önce silah aldı.
Şimdi A P mi alsam? Flash atıyorum smoke'a.
Oğlum şunu öndeyken yap. Var içeride.
Tut amına.
Bomb tunnel. Tunnel last side.
Hani vardı içeride.
Al amına koyayım. Bir de sonuncusu tünelde diyor. Yatırıp kaldırıp sikeceksin amına koyayım.
Ne yapıyordu?
T B'zdeydi. Hala T B'zde.
Oo. Kim var mı tamam.
<laughs> Fakir köpekler.
Oğlum niye yere galle attınız? Yerde al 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 al.
Блять, за кораблем.
Ya siktir git yalanını sikeyim ya.
Dur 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 dur. Alpha mid. Coming long. No, no, come alpha mid. Ya oldu.
İki tane sıktı, ikisi de kafama rastgele amına koyayım. Bu garilli piç.
Furkan info.
Short maybe bro.
Evet, bir tane geliyor. Döndü köşeyi. Deli gönül gezer gezer gelirsin. Dan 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 dan.
Bomb tunnel.
Top the right side.
Ölme lan sarı.
Ya abi bu çocuk tam chill ya.
B.
Tunnel.
Ya siktir git ya.
Buslasana beni.
Çıktın mı?
Hmm. Geliyor.
Ten H P.
Sekür sekür yürür şimdi amına kodum bütün map'i.
O M P diyor ya, çık amına.
Ama demedim mi kardeş?
Kele, keleş Allah. Keleş Allah.
Keleşini sikeyim. Al amına. Amına koyayım atamadım ya.
Nasıl la? Hadi seninkini geçtim. Bura flash atıyorum. Attım.
Too short.
Yapma oğlum, duvarın arkasındayım. Sikeceğim adaptörünü ya. Benim silahta mermi yok ha.
Dur dur.
Yarrak ses mi var? Dur dur.
Dur kankim ya.
O piç radarda gözükmedi ha.
Ben de ayaklarını gördüm.
Yok lan, komple gözüktü herif.
Nerede?
Ya o ilk Xbox'ın arkasında.
Ha.
Çökmüş sıçıyordu orada basamağa.
Alayım mı?
Al.
Atıyorum.
Merci. Hani P doksan alıyordun lan?
Para çık şey hmm, Esma korku oyunu aldırttı bir tane. Götümüze durduk yere beş dolar soktu.
<laughs> Ne var, kız oyunu oynamasın.
Yok lan, onun derdi bana oynatıp beni izledi.
Hangi oyun?
Bilmiyorum ki adını. Aldım da.
Upper Mid Rush Site bir. Oğlum radarda gözükmüyor insanlar lan.
Ha gözüküyor oğlum. Lovumla koş. Hep hep hep.
Sırf keleşi gidecekti ya.
Bora milim milim yürüyor. Pıt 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 hep diyorum amına koyayım. Hala böyle geliyor.
Kim, ben mi?
Bora la Bora. Şu.
O tuzu emçikliyor ya içine. One long.
Başka ne var bunda şimdi?
Başka bir şey yok. Pul biber falan atabiliriz aslında ama acı iyi olur.
Ya sikeyim ya. Bakalım short one lower.
B side.
Short gidiyor. One is going short.
Bir saat oğlum ne karışık amına koyayım, her yerdeler.
Bomba B'de ama.
Short, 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 short.
Onun canı yok.
Aga.
Low H P. Ne dedim la ben?
Low H P dedin. Short dedin.
Yok, söyleyemedim gibi geldi. Low H P falan gibi bir şeyler, ne bileyim amına koyayım.
Lower.
Sonunda bir tane vurdum amına. Mermim bitince çıktı abi, neden olmasın ya? Neden olmasın amına koyayım. T'de sence şansımız var mı birader?
Kardeş adam smoke atıyor. Neyse. Sonra da oturuyor smoke izliyor amına. Mümkün mü? Mümkün.
Bora mı?
Yok la. Karşıdaki yeşili var ya. Ortancı mı ne sikim. Gel gel. Short.
Three long. Maybe it's full.
Burak gez göstersene şuradan longa. Bana bakmasınlar. Tamam tamam. Zorlama. Dikkat çek yeter.
Yalnız artık benim A K oynadığımı biliyorlar onlara. Oy yalanıma gel.
Long one car.
O da B'dedir amına koyayım derken. Aha keleş buldum, benimdir.
Lan oğlum.
Aha eksiyiz. Zafer.
Ne lan?
Al götüne sok. Bunu da gelen bir çalsın.
Bu mantarsız olan benim mi?
Hı hı.
O,
Bu senin. Bu benim.
o ne? Bu ne? Fark ne?
Bu mantarlı ince olma.
Ya yine oyunun
Bu e,
Ha.
ortasında ne yiyorsun ya?
Bize geldi kardeşim ya.
Ya sen ne göt veren bir adamsın. Yemeğini memeğini ye, götünü siktir o zamandan sonra gel ya.
Baharat istiyor musun?
Çok atma ya. Ya oğlum merak etme, buradayım ya.
Az önce on tane hıyar yedin amına koyayım. Üstüne bir de pizza yiyorsun.
Oğlum biz seninle de böyle yapacağız. Ne söyleyeceğiz? Ha.
Yarak söyleyeceğiz amına koyayım. Hiçbir şey yemek yok. Sikerim. Ekmek arası peynir domates.
Niye?
Uzak
Hayır.
Yanına
mesafe ilişkili
Saçmalama.
zeytin.
sevgililer gibi.
Saçmalama hayatım. Ne, ne, ne diyorsun sen ya? Böyle bir şey yemek yok falan.
I'm sorry.
Babana ıslak mendil göndermesini biliyorsun sikik.
Götünü temizle, birazcık temizlik öğren diye. Beğendin mi hediyelerini?
One B. One palace.
Mid.
Geleyim mi yanına ya?
Gel gel. Hatta C T'ye git. Orta bas, orta basacak. Smoke attı. Ananı sikeyim. İki, iki kişi.
Dark.
Nah lan H P amına koyayım. Siz verirsiniz bu roundu adama ama hadi bakalım.
Nereye gitti lan?
Upper mid'de bir yerde.
Emin misin? Bizim adam rushladı ama.
Evet.
Ya burada mister Wega var amına koyayım. Ne demek eli verirsiniz bilmem ne.
Şimdi Esma, ben elimi kirletmeden nasıl yiyeceğim bunu?
Ha.
Ben yiyebilir miyim?
Senin bardağın nerede?
Ben içmeyeceğim.
Nasıl içmeyeceksin ya?
Bileyim.
Nereye?
Beyninizi sikerim böyle.
B mi gidiyorsun? A mı gidiyorsun? <laughs> B'ye gidiyorsun sanki.
Amınıza koyayım. Ben tek başıma da hallederim. Girmeyeceğim, vazgeçtim. on tane H G gelir.
To me, to me trash, to me trash.
Lower.
Careful over.
Блять, да go B, guys. One B.
Yok, biz illa götümüzü siktireceğiz amına koyayım. Biz Türk'üz. Nerede yoğunluk varsa biz oraya gideriz.
Yes, Ali.
Aradan beni vur ya. Ya hay sikeyim ya. City last.
City, city. Beni de vur, beni de vur. Ee, ben de bir dilim yiyeyim bari. Şunu koparsana bana. Islak mendil lazım ya. Ben elimi yağlı yağlı.
Boost.
Sanki ameliyat.
Oğlum arkamızdan nasıl geliyor? Avını sikeceğim ha. Zafer yarrak ye Zafer.
One fifty H P. Bir tanesi elli can. C T'deki.
Oo.
Ya amına koyayım oyunun ortasında ya.
Nice try, guys.
Yapma şunu ya.
Ne yapayım ya? Açım.
Ya ona göre ayarla zamanı. Yemek söyledim madem, girmeyelim siktimin maçına yani.
Hmm, çok hızlı galiba.
Çok mu hızlı geldi?
Sen niye bu kadar sinirlisin ya? Regl mi oldun?
Geriyorsun beni. Amına kodumun oğlu.
Başın var mı?
Yok.
Girdim galiba. Aynen girdim. City last.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu sefer pizza yiyorum kanka. Geçen sefer Hatay dürüm yiyordum o. Yaşamıyorum da ona.
Elevator. <laughs>
Elevator mı?
Elevator.
Hmm.
Elevator ne? Şurada dipten mi bahsediyor?
He he sağ üst köşe var ya.
Dead. One more elevator, elevator.
Taşak mı geçiyorsun orospu çocuğu?
Buralar herhalde.
Ya ben bıçak atmayı ne zaman öğreneceğim lan?
Ben <laughs> deneme. Kelebek gittiğinden beri
Hmm. Kör de olmadı ha orospu çocuğu.
anasının günahı neyse.
Böyle bir piç doğurmuş olması.
Burada. B gel. B gel. Altına geliyor bir tane.
Oğlum. Ya sikeyim ya. A ikide. C dört de orada.
Hiç beklemedim orada ya. Ha ben geldiğimde ne yapıyordun lan?
Götüm götüm geliyordum. Adam da götüm de bitti.
Pit.
Değil ya. Orası pit değil ya.
Oh.
Şuna bir acılı ketçap dök be ya. Lan acılı ketçap vardı lan.
Yok ki. Gelmeyecek, gelmiyor. Yedik. Ben baba gelmiyor. Manyak mısın?
Ben de diyorum ki bir şey eksik bunda ya.
Yediğim en iyi Domino's var.
Bir şey diyeceğim, benim de çok ilginç bir şekilde.
Ben de gece yedim yani.
Ya hop! Ananı sikeyim.
Ya nereye kaçtın kahpe çocuğu ya?
Short ten H P.
Ya hep mi aksi zamanda çıkarsın ya? Senin ananı avradını, oynadığın oyunu, sülaleni, soyunu, sopunu, gelmişini, geçmişini, Zafer'in pizzasını.
Senin pizza çok güzel.
Ay,
<coughs> Aynen aynen.
valla.
Hı.
Al işte ya, al işte ya.
Mister Vega go long.
Aa.
Flash long.
Tamam git long, git long atacağız.
Bunlar ne içmiş de gülüyorlar boş boş. Az daha sık oğlum onu öyle.
Aa, uzuna gelsene amına kodumun manyağı.
Size hiç güvenmiyorum ya. Bir izleyeyim de.
Bunlardan istiyor musun?
Git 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 kur artık git.
Kanka.
Oğlum aptal mısınız amına koyayım? Ne kaçıp duruyorsunuz ya mermi?
<laughs> Mermiden niye kaçıp duruyorsunuz oğlum? Allah Allah, hayret bir şey yani, alt tarafı öpücük gibi bir şey nedir ki?
Ya o bombanın gerçekten geleceği zaman.
Puncher, if you won't play M four, why did you take it?
Diyecektim ki şu eli al seni affedeyim. Tam o sırada adamlar geldi. Konsantrasyonumu dağıtmayayım. Seni affetmiyorum oğlum.
Gir be ya.
Oğlum hiç girmedik. Nereden tutuyorlar bilmiyoruz ya.
Gir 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 smoke tut. Smoke tut. Molly atacak, smoke tut. Bak ya. Bok bok boku bokunu öldüm şu an. Adam random sıktı kapıdan.
O nasıl bir smoke ya? Ne flash atmayı biliyorlar, ne smoke atmayı biliyorlar amına koy.
Hı. Ne oldu oğlum?
Elde G G, maçta G G.
Biz yapacağımızı yaptık kardeş.
Ben hiçbir sikim yapmadım amına koyayım. on dört kill ne ya? Ama hakikaten ya bu pezevenk de amına koyayım.
Kanka para gelsin alırız bu maçı amına koyayım kafanızı sikeyim.
Kanka oylayın da. Ha.
Puncher ananı karını sikeyim Gürsen.
Flash atma atma. Don't, don't go flash.
Top mid push.
Short.
Yakın yakın senin yakın var yakın. Close.
Ya bu ne ya? Bu ne amını sikeyim ya.
Bora gideriz lan.
İyi gidin hadi. Ne izin mi istiyorsun benden? Sen Bora mı diyorsun? Ben niye Buğra anlıyorum oğlum her seferinde ya?
Bora dedim lan. Var mı flash'ın? Yukarı.
Atamadım.
Oturacağım şimdi otur.
Rampa geldi ya. Bu çocuk hiç gelmeyecekti var ya.
Şimdi paramız da yok. Ya şu saatten sonra kitlesen ne olur amına.
Amına koyayım şunu az önceki el yapamadınız amına koyayım.
Hmm, dibindeki.
Silahını satla, silahını satla çabukla. Çabuk silahını sat.
Baktım lan. Niye?
Bana bana şey at. Bomba bomba bir şeyler at bana.
Hı.
Uy, abi.
Şunu al, bu fazla. R G at.
Ha.
Ya o var amına koyayım.
Ha.
Anasını sikeyim, round bitti, biz silah aldık verdik.
One city one side.
Ya Sid adam T-Base'de ya.
Ya siktirin gidin ya. Amına koyduğumun oyunu. Two A, one city, one side. Muhtemelen biri ortaya döndü. Öbürü hala A'da. Alırlar mı la?
Hı. Saniyeleri yok.
Bence de.
Diğeri de short'ta zaten duyuyor bunları.
Koş B'ye koş, B'ye koş amını sik.
Hı hı. Zamanı yok.
Vardı. Artık yok.
<laughs>
Adam bir de revolver'la çaktı amına koyayım. Sol tık çaktı anasını sikeyim.